İkili ilişkilerinizde kırmızı çizginiz nedir?
Kırmızı çizgim. Konuşmadan anlaşabilmek, saygı ve sevgi.
Yalan.
Yalan söylemesi.
Aldatmasın yeter. Yeterli bence.
Yalan söylemek.
Yalan.
Yaptığım en ufak bir hatayı yüzüme vurması. O zaman direkt soğuyorum.
Sevgi, saygı ve fedakarlık.
Güven sorunu olmaması.
Güven ve dürüstlük.
İkili ilişkilerimizde kırmızı çizgimiz tabii ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın bize öğrettiği sünnetidir.
Güven ve doğru iletişim. Doğru iletişim olduğu sürece ikili ilişkilerin devam edebileceğini düşünüyorum ama güven ve doğru iletişim yoksa o ilişki hiçbir şekilde yürümez. İster arkadaşlık olsun, ister aşk olsun.